Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum. <clears throat> Ha, çekecek bir şey de bulamıyordum. Artık her şeyi ektik, biçtik. Ee, toprak değiştirdik, e, kelle aldık falan. E dedim artık bir hem Arefe günü hem bir bayram kutlaması olsun. Hem de şöyle bir e, hiç ellemediğim artık e, bu yan camdaki sukulentlerime bir bakalım istedim. Nasılsınız, iyi misiniz? İzmir'den hepinize selamlar. Bu bayramınız mübarek olsun. Şeker tadında bayramlarımız olsun inşallah. Allah sağlık, uzun ömür, sağlıklı uzun ömür, nice nice bayramlar nasip etsin inşallah. Şöyle bir bunlara arkadaşlar e, Koreli veya Çinliler bir şeyden almıştım, kaktüs marketten. Bu kırmızı saksıya sadece onları koydum. Şimdi bir dakika şu camdan böyle geçelim. Oraya böyle yine şey yapalım. Şimdi onlarla ilgili farklı bilgim yok. Ama çoğu gayet iyi, gayet sağlıklı. Daha evvelsi siyah, pembe, e, nedir o? Golden, Green, Siyah, hepsini şu burada böyle. Şu e, neydi? Linguas'ım. O da yavru vermeye başlamış. Onun kellesini almıştım. Kellesi de şurada. O da şey vermiş. Küçücük bir e, çok uzak ha. Bu yavru vermiş ama kök vermiş. Buraya koyduk onu. Gerisi gayet iyi. Orada neyim var benim? Lila, lil, lilipetim var. Şu yaprağa bakalım. Bir dakika, bu camdan çok zorlanıyorum ama bu yaprakta bir şey var mı? First Lady'nin yaprağı, hiçbir şey yok arkadaşlar. Onu şöyle alır atarız. Bunlar gayet iyi. Bakın bu, bunun da kellesini almıştım. O Banu'da şöyle yapayım. O da o daha kök vermemiş. Banu'ya vermiştim. Al sen köklendir bunu diye. Daha kök vermemiş. Dün söyledi. Dün beraber onunla çarşıya falan gittik. Gezmeye gittik. Çok güzel. Bana e, beni yanlarına çağırdılar. Çok güzel gün geçirdik kızıyla falan. Alışverişler yaptık. Buraya bunları da ördüm arkadaşlar. Artık şunlara yer yoktu çünkü. Ee, bunlara da şey ördüm. Altlık ördüm. Onları da oraya astım. Buraya yalnız şey koydum. Ee, şey kelle aldım ee, bu letizyaların. Bunu hep lezitya diyormuşum. <laughs> Düzelttim sonunda. Buraya bunları koydum. Kelle alınacak şey bunlar.
Rubratim kumunun nedir onlar işte. <laughs> Burada ay bakın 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 yavrularımıza bakın. Ee, bir ton şeylerimiz de var. Küçük yapraklarımız da var. Yavru vermiş yapraklarımız da var. Burası aniyum saksısı. Şunu alalım. Aşağı atmayalım. Ee, şu biraz kötü gibi görünüyor ama şöyle şu, şunları sonra ben onları altta da var bir kötü yaprağı. Koparamadım öbürküleri. Şunları evet şeylere gitsin. Ee, öbür yapraklarına gitsin güç. Evet onlar bayağı cansızlaşmış. Şuradan da var bir tane. Onu da alalım şunu. Aa, nereyi gösteriyorum acaba? <laughs> Ben de şey böyle çeken arkadaşlarıma benzedim. Koparamadım arkadaşlar. Şurada da var bir tane. Şey pörsümüş. Halbuki ben bunları suladım ama neyse. Şu pijamalımız. Şu First Lady'miz arkadaşlar. Bakın oradan bir değişik bir yavru verdi. Üstünde de var mı? Tam göremiyorum ben. Bilmiyorum valla. Ee, aralarda da o patlar mı? Şey olur mu? Aa, hiç güzel çekemedim. Neyse uzaklaşayım biraz. O kadar dibe girmek iyi değil. Bunun yaprağı yanmış. Dün gece bir fırtına vardı İzmir'de. Ay sar-, şey dışarı sarkan çiçeklerim yemin ediyorum uçacak diye ödüm koptu. Hatta içeri alsam mı diye düşündüm. Bunlar da ilk aldığım Koreliler, Çinliler. Bunları hiç ellemedim. üç ay falan olmuştur. Bakın bu aralarına ektiğim şeyler de büyüdü. Neydi bu? Ee, marjinal. Pelucu de marjinal. Araları hep diktim. Bende çok var. Şu şey e, Richardson. O da büyümeye başlamış. O da güzel, memnunum. Burada da aniyum saksım. Sedifolium var. Bunlar, bunlar var. Bakın hepsi burada birazcık güneş gördükleri için sabah işte bir saat, bir buçuk saat. Hepsi güzel renklerini aldılar. Bu Pink Donnam. Bundan kellesini almıştım. Kellesinden bakın. Ay bakın çok şey olmuş ama şu yaprak gidici mi? İki tane vermiş. Altlarda da vardı. Bakmıştık ama şimdi görebilecek miyim? Ha var bakın. Aa, bu neden böyle oluyor? Şöyle yapayım. Hı, ben biri almış. Bakın altlarda da var. Şu tarafta var mı? Bu tarafta yok. Ben de bu kendi dibine, neyse şuraya koyalım bunları. Şuraya koyalım. Buraya hocam şey demişti. Onun içinde şey az, çiçek az. Hani sular suladığında şey olmasın. Hani sadece bir çiçeğe gitmesin demişti. Biz de öyle yapalım. Bak hocam değiştirdim. <laughs> Canım benim ya, çok, çok, dün çok güzel bir gün geçirdik. Çay bizim e, şeyin, İzmir'in Kemeraltı diye bir çarşısı vardır. O çarşıda da bir Kızlar Ağası vardır. O Kızlar Ağası hani İstanbul'un şeyinin küçüğü sayın. E, kapalı çarşının küçüğü, bayağı küçüğü tabii ki. Ama çok güzel bir yerdir, böyle otantik bir yerdir. Orada oturduk. Ondan sonra sohbet, muhabbet. Ay şurada da var bir tane bakın. Anne ne güzel köklenmişsin. Senin şuraya hemen şey tutunmamış ama havada kalmış yazık. Sen de mi öylesin? Gel seni de buraya ekelim. İnanın ne yaptığımı bilmiyorum. Bir tane daha var. O daha köklenmemiş. Onu da köklenince alırız. Tamam. O saksıyı da doldurmuş olduk. Ay, heh, oradaydık işte. Çok da bir altın şey ama altın değil gümüş bir şeyler baktık, aldık, alışveriş ettik. Öyle işte arkadaşlar. Buraya bu saksı, bu grapto saksım. Gelişimlerine bakalım. Yani yoksa yapılacak başka, aa, bu gitmiş. Gösteriyor muyum? Gitmiş. Neydi ki o? Gitmiş ama kenarından bakın küçük küçük yavruları geliyor. Ay ellerim ne kadar kurumuş. Hemen krem sürüm. Sabahtan beri yemekti, oydu buydu, yarına hazırlık. <laughs> İşte temizlikti derken eller perişan olmuş arkadaşlar. Şuraya bakın. Ama tırnaklar yine yapıldı. Çünkü buralara kadar katı kalktı. Güçlendirici olmadan yok. Benim tırnak yaşama ömrü yok yani tırnaklarımın. Yaptırdım tekrardan. Graptolarım bu gitmiş ama dediğim gibi bakın burada şeyi var. Yavruları var. Bunlar neydi? Hmm. Grapto Sedum mu? Aa, durun, Francesco. Francesco Baldi. O. Şu neydi? Purple Delight. Yok, Debim bu. Bu Debim. Orası. Bakın e, şeylerim. Şöyle çevireyim. Başınız dönsün. Yok, şöyle. Aa, elim, elim, parmağım. Hı. Hepsi burada. Bakın Paraguayenseler, Mendozalar, e, Titibanslar, e, Picrus, Titibans değil de Picruslar. Hepsi orada arkadaşlar. Şurada yalnız bir şey, bir bir gidik, gidik var gene. Aa, göstermiyorum ki. Ay bu camda video çekmek çok zor ya. Dediğim gibi bu ara camlar. Aa, olmuyor. Yine, yine elimi koydum. Orada bir gidik bir şey var.
Bakalım ama ucunda da bir yavruları var şeylerinde de ama kurumuş kendisi. Neyse dursun bakalım. Buralarda hiç kuruyan muruyan bir yaprağım yok yani. Çünkü burası esintili ve son gün birkaç dün geceki esinti zaten bir ayrı. Gündüz sıcak ve de gece esintili olduğu için e, topraklar çabuk kuruyor ve e, ben e, yani bir haftada on günde bir suluyorum. Bakın suyunun oradan kelle almışım ama görünmüyor ki. Buradan da gösteremem. Neyse. Şunları yeni almıştım, diktim buraya. Bu yaprağımızda bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Şu neydi bunlar? Perforata'nın bir değişik cinsi hani o. Burada da perforatalarım var. Şimdi şu camı da açalım arkadaşlar. Perdeyi bir iktireyim. Şuradan gösterebilir miyim? Bilmiyorum. Böyle geriye. Perforatalar. Hepsinde altları şeyleri bağlı. Hepsinin altı bağlı arkadaşlar. Şurada bir kaktüs cinsimiz var. İki senedir yeni yeni çalışıyorum. Burada bir pellucidalarım var. Pellucida. Mesela bunlar var. Şöyle dostlarım var. Bunlar var. Ee, şunlar neydi? Pellucida değil, pardon yanlış söyledim. Hmm. Aa, en sevdiklerimden. Hemen ismine bakıp Auricula ayol, ne pellucidası. Aralarda pellucida var falan. Ee, burada bunlar bayağı bir şey hiç ellenmedikleri için şu ametist var, ametist var var. Şöyle. Ee, <laughs> arkadaşlar bazı şeylere çok gülüyorum. Geçen gün çok iyi bir e, market yani satış yapıyor, canlı satış yapıyor. Lavri Rosa Loveli Rose diyor ya. <laughs> Madem bu işi yapıyorsunuz, İngilizcesini veya okunuşunu değil de söylenişini öğrenseniz de arkadaşım. Ay benim çok garibime gülüyorum yani. Gerçekten gülünecek bir durum. Ha, bizler bilemeyebiliriz ama siz profesyonelce bu işi yapıyorsunuz. Nasıl sen ona e, Magic Red, Magic Red. E, olur mu ya Magic Red? E, ne bileyim pulvina, pulvinata at, atıyorum yani ne bileyim şu. Ya işte neyse şimdi aklıma gelmiyor söylenen şeyler. <laughs> Çok güldüm ya. Ay binlerce liralık alış şey yapıyorlar. Trillerin hiç ne yavru veriyor ne bir şey. Bunlar tuttu tutundu. Bu şey Musbah'ın. Musbah'larım var. Şunu bilmiyorum. Bunu bir şey, şeyden aldım. Bu bizim bu mahallede dolaşırken oradan aldım.
Bilmiyorum ayıp mı ettim söylemekte ama bu pallidaymış arkadaşlar. Pallida. Şu kellesini aldığımız o rainbow yanından patlak, bu da tutundu. Bu şey ciğerim, o da tutundu. Bakın bunda da var. Bakın aralarda. Meksika, ay parmak nerede? Ha. Altında da var arkadaşlar. Orada da. Yani dediğim gibi bizler bilemeyebiliriz. Ha, bizim satın aldığımız arkadaşlarımız kendi çapında yetiştirenler okunuşunu bilemeyebilir. Ama siz bilin ya. Kendi öğretmen edasıyla konuştum arkadaşlar ama doğru yani. Dediğim doğru. Hiç şey yapamayacağım. Trillerim burada bir tane yaprağı var. Onu yatırmışım. Ay hiç kuruyanım muruyanım yok. Ay çok sevindim. Ha var dedim ve çıktı. Şurada bir tane çıktı. Onu aldık. Bunlar da Koreliler arkadaşlar. O gün bayağı yüklü bir alışveriş etmişim. İki tanesini buraya, hatta bunu balkon camın tellerin arkasına koydum. Göremiyorum diye buraya aldım bunları. Vallahi ne bileyim ben klasikleri seviyorum. Bunları aldığıma da yani pişman olmadım da bir daha da almam. Şu en çok Bill Gates'lerimi seviyorum. <laughs> Bakın. Buraya da el atan Bill Gates. <laughs> Bu neymiş? Aga, şu Agate. E, bu ne? Huan Meng. Belki isimler yer değişmiş. Hera'mız var. <laughs> Bu ne? Star Shadow. Mesela bunu okucu Star Shadow diyor. Olur mu kardeşim ya? Sen bu işi yapıyorsun. Şunun bir okunuşunu öğrensene. Binlerce lira kazanıyorsun. <laughs> Çok tafra yaptım. Burada şirek, kurumuş bir şirek kuraklarım var. Ay bunlar daha, ben bunları çok güzel sulamıştım. Neden böyle kuruyuvermiş bunlar? Ben yarın akşam bunları yine sulayayım. Aa, pörsmüşler. İşte böyle arkadaşlar. Ay. Şey camımdakiler, salon camımdakiler. Bunları da bu akşamleyin ördüm, astım buraya. Ondan sonra güzel, mutluyum. Seviyorum çiçeklerimi. Ama almıyorum artık farkındaysanız. Alsam zaten video çekerim. Almıyorum artık. Şu eğik durdu ama. Şu yapraklar tabii bir ton yaprağımız var. O ayrı. Öbür balkonda var yani. Ay buralar leş gibi şimdi yıkayamam. Aşağıda oturanlar oluyor. İşte gayet iyi değil mi arkadaşlar? Sizce? Ben bunların e, meyvesini yani şeyini yeterli. Sanıyorum seneye. Seneye göreceğim ya da sonbaharda göreceğim. İyice hepsi büyüyecek, edecek. Bakın pink dolmam gerçekten. Çok da yaprak aldım bundan. İnşallah bir hepsi böyle büyüyüverirse süper olur. Şu sivifolini de çok seviyorum. Gerçekten. İşte böyle, ne diyeyim başka. Şu da güzel bir şey. Arkadaşım göndermiş. Ee, hediye mi gönderdi, ne yaptı bilmiyorum. O da güzel bir şey. O kadar. Anlatayım başka.
Başka bir şey yok işte arkadaşlar. Burası da gayet güzel. Şey, e, Grapto saksısı. Bu üç saksımı çok seviyorum. Kırmızı renkleri de çok güzel. Kendi de güzel. Orada kelle aldıklarım hep bakın yavru vermiş. Tabii şunu bire getirirsem daha güzel görünür. Heh. Arkada var mesela. Şu neymiş? Berhalense. Ama bu, aa, bu küçücüktü, kocaman olmuş vallahi. Ben bu balkona çıkmıyorum. Ben hiçbir yere çıkmıyorum arkadaşlar. Yine hastalıktan bahsetmeyeceğim ama sağlığım hakikaten hiç iyi değil. Ee, aha, attım aşağıya. E, ya oturuyorum artık. E, puzzle'ımı yapmaya başladım. Devam ediyorum. O yüzden hani bunun videoyu çekecek gücüm bile bazen olmuyor yani. Öyle bugünlük böyle olsun. Bayramınız mübarek olsun. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden. Gerçi ben en büyüğümdür herhalde. altmış yaşındayım. Şunu da kapattık. Ee, şey, ne diyeyim? Ay. Gözlerinden öpeyim herkesi. İyi bayramlar olsun. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, torununuzla, torbanızla, kocanızla, eşinizle, büyüklü annenizle, babanızla mutlu bayramlarınız olsun arkadaşlar. Ve kapatayım. Benim ciciyi göstereyim. Bakın gene koltuğa, buraya, salona. O gözlerin var ya, ah o gözlerin. Cici öldürdü beni o gözlerin. Artık silerken canın acıyor değil mi annem? Ah bakın gözlere bakın ya. Var mı bunun bir çaresi arkadaşlar? Bileniniz var mı? Her türlü şeyi denedim ya. Silme e, suyunu denedim ya. Dudu da burada. Ay içinin çocuğu tüyleri de çıktı bakın. Onda da var ama ondaki az. Bunda tüyleri çıktı kızımın. Annesinin kuzusu. Annesinin bir tanesi için sen. Sen annenin bir tanesi için. Sen iki, ikinci tanesisin. Öbürkü nerede bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. O evin içine dağılmıştır. Dolabın içine giriyor bugünlerde. Neyse kedilerimi de gösterdim. Neyle? Şununla, şu şeyle kapatalım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Her şeyin başı sağlık arkadaşlar. Mutluluğun başı bile sağlık. Yani huzurun başı sağlık. Hepsi, hepsi.